Evet. Efendim birazcık açılabilir miyiz? Teşekkür ederiz. Evet, sağ olun. Evet. Evet, en son gelen Mersin'den, evet. Hepsi zaten aşıları tam olmasa rapor çıkışı alamıyor. Ona istinaden bir de 12 adet.
2, 4, 12 tane.
Küpeleri birebir bakıp karşılaştırıyoruz. Raporla uyumlu olduktan sonra şöyle tutanak tutuyoruz efendim. Denetim tutuyoruz.
Nasıl giriyorsun, karşılaştırıyorsun?
Şimdi efendim 0500 054 51 104 şöyle şey.
5104. Sağlıklı şeylerimiz
Bundan sonra bu şekilde.
Ülkemiz hayvancılık üretimi noktasında son derece deneyimli, kadim bir tecrübeye sahip. Geçtiğimiz haftalarda açıklamış olduğumuz hayvancılık yol haritamızda belirttiğimiz gibi ülkemizdeki hayvansal üretimi artırma adına bir dizi başlık altında yapacaklarımızı kamuoyumuzla paylaşmıştık. Bunlardan en önemlisi de özellikle hayvan hastalıklarının kontrolsüz hayvan hareketleriyle birlikte ülkemizin farklı bölgelerine taşınması konusuydu. Bu konuda özellikle iklim değişikliğinin de etkisiyle son dönemde çok hızlı bir şekilde yayılım gösteren ve ekonomimiz için büyük zarar veren hayvan hastalıklarıyla alakalı mücadelede yol kontrol noktalarından bahsetmiştik. İlkini Erzurum'da açtık ve yürürlüğe koyduk.
Orada hali hazırda hem hayvan hareketlerinin kontrolü hem de üreticilerimizin ve hayvan hareketini sağlayan nakliye firmalarının bilgilendirilmesi, bu süreçte yer alan bütün unsurların bir arada eşgüdüm içerisinde hareket etmesi konusu kendilerine iletilmiş durumda. Değerli arkadaşlar, ülke ekonomisindeki ve hayvancılık açısından son derece büyük zararlar veren hayvan hastalıklarıyla mücadele konusunda ikinci noktamızda daha öncesinde belirttiğimiz gibi Elazığ idi. Burada da bugün son hazırlıklarını gözden geçirdiğimiz ve önümüzdeki aydan itibaren faaliyetine başlayacak olan yol kontrol ve denetim istasyonunu ziyaret etmiş olduk. Burada özellikle deneyimli veteriner hekim arkadaşlarımızla birlikte aynı zamanda bizlere yardımcı olması açısından kolluk kuvvetlerimiz de yine eşgüdüm içerisinde çalışıyor olacaklar. 8 tane planladık bütün Türkiye çapında. Ankara, Çankırı, Sivas, Kayseri ve Mersin. Buralarda da benzer yol kontrol noktalarını açmış olacağız inşallah. Önümüzdeki birkaç ay sonra Kurban Bayramı olacak malumunuz. Kurban Bayramı için de ayrıca yine bu hayvan hareketlerinin, hayvan hastalıklarını en çok taşıma potansiyeline sahip dönemler olduğunu da göz önüne alırsak bunların etkisinin son derece yüksek olacağını değerlendiriyoruz. Ben bu vesileyle burada görev yapan veteriner hekim arkadaşlarıma, bizlerin bakanlık teşkilatının rahatça görev yapmasını sağlayan valiliğimize ve kolluk güçlerimize ve en önemlisi de duyarlılıklarıyla hayvan hastalıklarıyla mücadelemizde bizlere destek olan, yanımızda olan bütün üreticilerimize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.